Evet. Bu dersimizde rasyonel sayılar kümesi toplama işlemine göre herhangi bir sayının ters elemanı nedir? Mesela önce şunu bir hatırlayalım. Ters eleman ne demekti? Mesela diyelim ki üçgen işleminin, üçgen diye bir işlem olsun. Üçgen işleminin etkisiz elemanı E olsun diyelim. Bir A sayısıyla B sayısının o işlem sonucu E oluyorsa biz buradan şunu anlıyoruz. Mesela şöyle diyebiliriz. A sayısının tersi B oluyor. B sayısının tersi de A oluyor. Neden? Çünkü sonuç etkisiz eleman olacak. Şimdi bizim rasyonel sayılarımızda etkisiz eleman neydi? Rasyonel sayılarda toplama işleminde etkisiz eleman sıfırdı. Etkisiz eleman kimdi? Sıfırdı. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. Mesela diyelim ki bunu şöyle bir örnekle gösterelim. Aynı mesela rasyonel sayılarda Q rasyonel sayılar kümesi demek. Q'da 1 bölü 3'ün toplamaya göre tersini bulalım. Toplamaya göre şu bir yazımı bozmamam lazım. Toplamaya göre tersini bulalım. Şimdi bu şu demektir. 1 bölü 3 ile kimi topladığımda sonuç 0 olacak. Şimdi bu ne demek? Sadeleşmesi lazım. O zaman bu kim olacak? Eksi 1 bölü 3. Yani ben 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3'ü topladığımda payları toplayıp paydayı yazıyorum. 0 bölü 3 oluyor. 0 bölü 3'te ne oluyordu? 0 oluyordu. Hocam bir yerde tanımsızlık vardı. Doğru. Nerede payda 0 olursa tanımsız oluyordu ama pay 0 olursa 0 oluyordu. O zaman biz ne anladık? Bakın buradan şunu anladık. Şu 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3'ü topladığımda ne oluyor? 0 oluyor. O zaman ben doğrudan şunu söyleyebilirim. 1 bölü 3 sayısının 1 bölü 3 sayısının toplamaya göre tersi kim oldu arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3 oldu. Hocam bunu şöyle okusak olur mu? Mesela eksi 1 bölü 3 sayısının toplamaya göre tersi de 1 bölü 3 olur mu? Evet olur. Peki bir örnek daha yapalım.
Şöyle diyelim. 5 bölü 7 rasyonel sayısının toplama işlemine göre, toplamaya göre tersi nedir? Onu bulmaya çalışalım. Şimdi bu şu demek. 5 bölü 7 ile ben kimi toplarsam sonuç 0 yapar. 5 bölü 7 ile kimi toplarsam eksi 5 bölü 7. Çünkü eksi ile artı birbirini götürecek. O zaman şunu söyleyebilirim. 5 bölü 7'nin toplamaya göre tersi eksi 5 bölü 7 oldu. Hatta aynısını şöyle düşünebilirim. Eksi 5 bölü 7'nin yine toplamaya göre tersi de ne oldu? 5 bölü 7 oldu. Şimdi sol tarafa bunun ana bilgisini yazabilirim. Toplamaya göre ters dediğimde mesela 2'nin toplamaya göre tersi ne oluyor arkadaşlar? Eksi 2. 5'in toplamaya göre tersi eksi 5. Eksi 8'in toplamaya göre tersi 8. Mesela 1 bölü 3'ün toplamaya göre tersi eksi 1 bölü 3. Ondan sonra 7 bölü 8'in toplamaya göre tersi eksi 7 bölü 8. Eksi 1 bölü 2'nin toplamaya göre tersi de 1 bölü 2 oluyor. Yani bu şu demek oluyor. Toplamaya göre tersi dediğimde bizim sayımızın sadece zıt işaretlisini alsak yeterlidir. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.